iki bin on dokuz yılı Ekim başında GoPro Hero sekiz aksiyon kamerasını büyük bir sükse ile duyurmuştu. Ve hatta bu kameranın bazı tanıtım sahneleri Kapadokya'da çekilmişti. Bizler de bu tanıtım filmini büyük bir hayranlıkla izliyorduk. Şimdi iki bin yirmiye geldik ve Ekim gelmeden GoPro on altı Eylül'de Hero dokuzu duyurdu. Ve bu defada Hero dokuzu yine insanı heyecanlandıran videolar eşliğinde özelliklerini anlatarak duyurusunu yaptı. Ben de bu online duyuru videosunu binlerce kişiyle birlikte aynı anda izledim. Videoyu izler izlemez GoPro sitesinden sipariş vereyim dedim ama maalesef veremedim. Sanırım sitede büyük bir yoğunluk vardı. Ertesi sabah kalktığımda tekrar sipariş vermeye çalıştım ama bu defa da stokta kalmadığını gördüm. Haydi şimdi bu kameranın özelliklerine hep birlikte şu hazırladığım Hero sekiz ve Hero dokuz karşılaştırma listesinden bakalım ve acaba GoPro bu kadar ilgiyi hak eden bir Hero dokuz aksiyon kamerası yapmış mı, yapmamış mı? Listeye baktığımızda dikkatimizi çeken ilk şey artık Hero dokuz ile on iki değil yirmi megapiksel fotoğraf çekebileceğiz. Her ne kadar sensörü yirmi üç nokta altı megapiksel olsa da izlediğim videolardan çektiği fotoğrafların yirmi megapiksel olduğunu gördüm. Ama gerçek fotoğraf ebadına ilişkin bir bilgi henüz paylaşılmadı. Diğer bir yenilik de büyüyen sensör sayesinde artık GoPro Hero dokuz ile beş K otuz F P S video çekebileceğiz. Diğer video özellikleri ise aynen muhafaza edilmiş. Hero dokuz ile artık zaman ayarlı video çekimi de yapabileceğiz. Yani artık istediğimiz bir saatte makinayı kurup o saat geldiğinde fotoğraf ve video çekmesini istiyor olabileceğiz. Hero dokuzun bir başka özelliği de değiştirilebilir lensi olmuş. Sabit lensini çıkarıp isterseniz ilave olarak yüz U S D gibi bir fiyata satılacak olan geniş açı lensini takarak daha geniş alanı görebilen video çekebileceğiz. Yalnız bu geniş açı lensi taktığımızda dört K değil iki nokta yedi K altmış F P S video çekiyor olabileceğiz. Diğer bir yenilik de artık Hero dokuz ile yüz megabit bölü saniye olarak video çekiyor olabileceğiz. Böylelikle renkler üzerinde biraz daha fazla düzenleme yapma imkanımız olacak. GoPro Hero dokuzun arka L C D ekranı da Hero sekize göre biraz daha büyük. iki nokta yirmi yedi inç L C D ekranı var. Ve işte en önemli özelliklerden birisi de GoPro'nun artık aynı Osmo aksiyon kamerasında olduğu gibi ön selfie kamerası da var. Bu ekran sayesinde video çekmeye başlamadan önce kendinizi izleyip video açısını ayarladıktan sonra video çekmeye başlayabilirsiniz. Bu ekran ile ilgili tek sorun maalesef video tazeleme hızı çok düşük. dört K çözünürlükte sadece saniyede üç kare ekrandan geçiş yapıyor. Hero dokuzun bir diğer önemli özelliği de artık daha fazla enerjiye sahip olan yeni bir bataryaya sahip olması.
Hero dokuzun bataryası bin yedi yüz yirmi miliamper. Böylelikle yüzde otuz ile yüzde elli arasında daha uzun süre ile video çekiyor olabileceğiz. Bataryanın büyümüş olması nedeniyle Hero dokuzun Hero sekize göre hem ağırlığı hem de hacmi daha fazla. Ağırlığı yüz elli sekiz gram, hacmi de Hero sekize göre dört nokta yedi milimetre daha geniş. Dolayısıyla eğer Hero sekiz için özel almış olduğunuz kılıfınız var ise Hero dokuza uymayacaktır. Ve tabi Hero sekiz bataryası da Hero dokuza uymayacaktır. Hero dokuzun bir diğer eksi yanı da beş K video çekiyor olabilmesine rağmen timelapse veya hyperlapse videoyu yine dört K olarak çekiyor olması. beş K olarak timelapse video çekemiyorsunuz. Bu arada hem GoPro Hero sekizi hem de GoPro Hero dokuzu Full H D webcam olarak kullanabildiğinizi de hatırlatayım. Ve tabii ki Full H D olarak canlı yayın da yapabiliyorsunuz. Hero dokuzun stabilizasyonu Hero sekizden daha iyi hale getirilmiş. Bunlar da yine ilave olarak gelen yeni özellikler. Hero dokuz ile ilgili yeni güncellemeler ve yeni bilgiler geldikçe bu videonun açıklamalar kısmında sizlerle paylaşacağım. Sizler de yeni öğrendiğiniz bilgi olursa yorum kısmında bizlerle paylaşırsanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakın, sevgiyle kalın.